Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber silah oyununun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Sonra da yapma. Değil mi?
Evet, siren kafayla da yazışacağız. O direkt bize dit diyor. Dit. De at. Yani ölüm diyor Türkçe. Sizi öldüreceğim diyor. Yo dead. <laughs> Yo dead arkadaşlar. Arkadaşlar videonun 40 saniyesinin bu kadar hızlı geçtiğini hiç bilmiyordum. Hiç multiplayer. Abi bir dakika lan, multiplayer mi?
Evet arkadaşlar bugün.
Ben 2 v 2.
Küçük yapıyorum. Ayda.
Evet
Birbirinizi duyabileceğiniz kadar.
3 v 2.
arkadaşlar bugün.
4 3 3 3 v 3 4 v 3 Z 4 v 4 4 v 4 team 30 kilo alan team alıyor.
Şaka yaptım.
Sen nereye?
Sesini arkada
Hani yukarıda kurabiye yapıyorlar. Bize de getir.
yapınca getiririm. Artık sesiniz yap.
Arıyorum. Aradım. Alo?
Arkadaşlar bizim şey de geldi. Bir saniye sonra başlıyoruz. Bu benim arkadaşlar. Ne oluyor, ben bir bok anlamadım. 15 tane atma hakkım var. İlkini attım. İlkini adamların kalesinin içine atıyorum. İlkini aldım.
Ha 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 ha.
Hadi. Aa. Kaçın, ölmek istemiyorum.
Ölmek istemiyorum. Kapattım. Şimdi.
Bomba. Sıkma neydi onu, o tuşu unuttum, sıkma tuşunu.
Numarası yazıyor orada zaten. Herhalde ben uygulamayla aradım. Neden? Çünkü numarasını bilmiyorum abi. Ben de uygulama istedim. Uygulamanın ismini gösterdim. Kapat lan, kapat.
Kill.
Kapat.
2 kill aldım ama bizim takım arkadaşları öldür öldür ölüyor.
Çık. Bu. Böyle Siren. Yazıyor, ben yeni uygulama yükleyeceğim. Arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar bugün.
İn. İndir onu. Kapışın.
Neden ben tekrarlıyorum? Çok basit değil.
Sadece ben alıyorum lan killeri. Öldü. What? Sniper.
Bu videoya
Bana dalıyor. 18 28 sakın ilk. Ben şunu Biz yeşil alan mıyız?
burada dünyanın en kötüsü.
Hadi be. Tekrar oynamak istiyorum.
Full aynı resim bakalım. Balli siren.
Gerçekten.
Siren balli.
Tekrar.
Aa, siren balli.
Belli bizim çinler.
Abi bak siren balli.
Nerede o?
Siren balli.
Ha, siren balli. Ben de siren balli sandım. Kapışma başlasın. Ben hep arkadaşların yanında kaldım. Ama bir defa 5 kill falan ben aldım. Arkadaşlar
Three.
sadece ne? Bomba var.
Ben adamları arkadan vuracağım.
Çok güzel bir oyundu.
Arkanızdayım beyler. 4-2 durun hadi.
En iyisi. YouTube'dan bakmaya.
İki durun.
Light 'em up, baby, light 'em up.
Bilmiyor. Kapat.